Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D Başkanı Trump ziyareti gerçekleşti. Onunla ilgili beklentiler ve görüşmedeki nihai sonuçlar bazı hisseleri endeksi etkiledi.
Evet, geçen haftaki konuşulan, yani Amerika'da görüşülen konulardan bir tanesi de işte Rusya'dan petrol ve doğalgaz alımına yönelik sınırlamalardı.
Evet.
Tabii yatırımcılar otomatik olarak bunun TÜPRAŞ'a olan etkilerini de merak ettiler.
Merhaba, yeni bir borsa sohbetlerinde tekrar başlıyoruz. Hoş geldin Bülent.
Hoş bulduk.
Geçtiğimiz hafta borsa endeks bayağı hareketliydi. on bir bin yüz elli seviyesinden kapattı cuma kapanışıyla. Günlük kapanış yüzde ikilik bir kayıp. Haftalık kayıba baktığımızda yaklaşık bir nokta üçlük bir kayıp var. Genellikle baktığımız zaman geçen haftaki harekette bankalar öncülüğünde bir satış gerçekleşti baktığımızda. Onun dışında hareketli hisseler vardı yine. Türk Hava Yolları hareketliydi. Erdemir, Ereğli hareketliydi. Geçen hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D Başkanı Trump ziyareti gerçekleşti. Onunla ilgili beklentiler ve görüşmedeki nihai sonuçlar bazı hisseleri endeksi etkiledi. Geçen haftanın gündemi buydu. Bu hafta ise baktığımız zaman Cuma günü açıklanacak enflasyon verisi var.
Hı hı.
O tarafta da aslına bakarsan yine bankacılık endeksini etkileyecek beklentiler var. Sen ne düşünüyorsun bankalar hakkında?
Evet, e, maalesef risk algısında bir bozulma var. E, genel olarak tabii içerideki e, siyasi belirsizlikler tabii ki olumsuz etkiliyor. Özellikle yüksek betalı hisseler dediğimiz bankalar ve holdinglerden başlamak üzere ama enflasyon konusundaki beklentilerdeki kötüleşme de tabii ki bankaları olumsuz etkilemeye başladı. Söylediğin gibi üç Ekim'de enflasyon verisi açıklanacak, Eylül enflasyonu. Buradaki beklentiler yüzde iki buçuk, bizim yüzde iki elli beşler civarında. Çekirdekte biraz daha kötü beklentiler var. Tabii enflasyonun aylık olarak böyle bir zıplama göstermesi, tabii bir defalık etkiler var bunda. Merkez Bankası'nın atacağı adımlar konusunda da bazı endişeler getirdi. İndirim adımlarında bir küçülme olur mu olmaz mı? Tabii buna bağlı olarak da başta bankacılık olmak üzere buna holdingleri de etkileyebiliriz. Bazı hisseler olumsuz etkilenmeye başladı. Bu devam eder mi? Tabii veriye bakacağız. Verinin içeriğine bakılacak. Ve ondan sonra Merkez Bankası'nın atacağı adımlar tahmin edilmeye çalışılacak. Ama biz sene sonuna kadar beş yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi bekliyoruz. Bu da bankaların marjlarını özellikle son çeyrekte çok olumlu etkilemeye devam edecek. Yani temel olarak baktığımızda aslında bir sorun gözükmüyor. Ama genel olarak piyasanın üzerindeki riskler ve baskılar bankacılık sektörü hisselerini olumsuz etkilemeye devam ediyor açıkçası.
Ee, sen de bahsettin, geçen hafta gündemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Trump'ın görüşmesi vardı. Burada e, bir uçak alımı anlaşması da ortaya çıktı Boeing'den.
Evet. Evet.
Bunun Türk Hava Yolları'na etkisini aslında e, sormak isterim. E, bu konuda ne düşünüyorsun?
Aslında şöyle, bizim için çok sürpriz olmadı. Hani bunu söyleyebilirim. Çünkü Türk Hava Yolları ta iki bin yirmi üçün sonunda iki bin otuz üç yılına kadar olan stratejisini, stratejik planını paylaşmıştı. Bu stratejik plan çerçevesinde iki bin otuz üç yılında toplam filosunun, ki iki bin yirmi beş sonunda beş yüz yirmi beş adet olması bekleniyor. iki bin otuz üç sonunda bunun sekiz yüz adetin üzerine çıkması hedefleniyordu, planlanıyordu. Bu anlamda sipariş edilen toplam iki yüz yirmi beş adetlik uçak Boeing'le imzalanan, bunun yetmiş beş adeti opsiyonel. Bu çerçevede baktığınız zaman bize çok sürpriz gelmedi. Yani büyümeyi, zaten yüksek bir büyüme planlanıyor iki bin otuz üç yılına kadar ve buna ilişkin olarak da uçak siparişleri verilmiş oldu.
Hı.
Burada Boeing'de bak, anlaşmasında baktığımız zaman Türk Hava Yolları açıklamasında, K A P açıklamasında şunu söylemiş, belirtmiş. Yıllık yüzde altılık bir büyüme hesaplanıyor ve bunun üzerinden hani baktığımız zaman iki bin otuz üç yılındaki bu sekiz yüz adet üzerindeki filo hedefine de ulaşmasında bir yolda devam etmiş oluyor. iki bin otuz üç yılında Türk Hava Yolları'nın hani filo dışında baktığımız zaman açıkladığı hedeflerde elli milyar dolar üzeri bir ciro hedefi var. Bu iki bin yirmi beş yılında bizim toplam konsolide ciro olarak beklentimiz Türk Hava Yolları için yirmi dört nokta bir milyar dolar civarında. FAVÖK marjının ise iki bin otuz üç yılında yüzde yirmi yüzde yirmi beş seviyelerinde. iki bin yirmi beş yılında ise bizim buradaki beklentimiz yüzde yirmi üç yirmi üç buçuk aralığında bir yerde olması.
Hı.
Türk Hava Yolları güçlü büyümesine devam etmesini önümüzdeki senede de senelerde de bekliyoruz bu anlamda.
Evet, geçen haftaki konuşulan, yani Amerika'da görüşülen konulardan bir tanesi de işte Rusya'dan petrol ve doğalgaz alımına yönelik sınırlamalardı.
Evet.
Tabii yatırımcılar otomatik olarak bunun Tüpraş'a olan etkilerini de merak ettiler. Ee, tabii analist arkadaşlarımız şirketle de görüştü. Ee, edindiğimiz izlenim şöyle. Hem Türkiye'nin hem Tüpraş'ın son dönemlerde Rusya'dan ham petrol alımları sınırlanmış vaziyette. Türkiye'nin toplamda Rusya'dan aldığı ham petrol toplamın yüzde kırk altısı düzeyine inmiş vaziyette.
E, Tüpraş da oldukça çeşitlendirmiş ham petrol e, alım piyasalarını.
Hı hı.
Şu anda Ural petrolü toplamı yüzde yirmisine karşılık geliyor.
Tekrar.
Dolayısıyla etkinin oldukça sınırlı olmasını bekleriz. Tüpraş'la ilgili aslında endişeye çok da mahal olacak bir durum yok. Gerçi Cuma günü çok kuvvetli bir satış geldi. Ee, ama iyi bir performans da vardı bütün ay boyunca. Onun bir kar realizasyonu olduğundan bahsedilebilir.
Hı hı.
Tüpraş'la ilgili olumlu görüşümüzü koruyoruz aslında.
Koruyoruz. Teşekkürler Bülent. Yeni bir borsa sohbetlerinde önümüzdeki hafta görüşmek üzere kadar herkese hoşça kalın.